Evet, hoş geldiniz. Bugünkü ihalemizde 3 firmamız idare tarafından komisyonumuza 3 adet teklif zarfı teslim edilmiştir. Komisyon olarak hızlıca 4734 sayılı kamu ihale mevzuatının 30. maddesine göre zarflar usulüne göre yapıştırılmış, kaşelenmiş, adresler yazılmış diye kontrol ettik. 4734 sayılı kamu ihale mevzuatının 30. maddesine göre herhangi bir sıkıntı yok. Mevzuat olarak da zarflarımızı açmadan önce alınış sırasına göre açacağız. Zarflarımızı açmadan önce size yaklaşık maliyeti, idaremizin yapmış olduğu çalışma neticesinde bu iş için oluşturulan yaklaşık maliyeti söylüyorum. Yaklaşık maliyetimiz şoförlü ve şoförsüz araç kiralama hizmet alımı işi için 8 milyon 823 bin 41 lira 47 kuruş. 8 milyon 823 bin 41 lira 47 kuruş. Şimdi zarflarımızı alınış sırasına göre açıyoruz. Evraklarınızı kontrol ediyoruz birinci aşamada. Geçici teminatınıza bakıyoruz. Birim fiyat teklif cetveli mektubunuza baktıktan sonra sizin vermiş olduğunuz teklifleri açıklıyoruz ve birinci oturumu bu şekilde kapatıyoruz. Evet. Birinci firmamız Serfilo İnşaat Turizm, Gıda Sanayi ve Sağlık Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Evet. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Birim fiyat teklif cetveli var. Kasko değer listemiz var. Geçici teminat mektubu uygun. Banka referans mektubu var. İmza beyanı var. İmza sökücü var. Oda kaydı var. Evet. İş bitirme yerine faturalar ve sözleşme var. Yok. Fiyatı söylüyorum.
Teminat tutarı ve tarihini de öğrenebilir miyiz?
Efendim?
Teminat tutarı ve tarihini de öğrenebilir miyiz?
Geçici teminatın mı?
Evet, tarih ve tutar.
Tutar noktasında biz uygun dedik. Evet. 31.10.2022. 31.10.2022. Evet. Fiyatını söylüyorum. 11.193.273. 11.193.273. Evet. İkinci firmamız Park Var Tur Servis Taşımacılık.
Birim fiyat teklif mektubu uygun. Birim fiyat teklif cetveli var. Kasko değer listesi var. Geçici teminatı var. 22.11.2022. 22.11.2022. Banka referans mektubu var. Bilanço var. Gelir tablosu var. İmza beyanı var. İmza silgisi var. İş bitirme var. Sicil gazetesi var. Evet, Alpar'ın fiyatını söylüyorum. 10 milyon 079 bin 608 TL 77 kuruş. 10 milyon 079 bin 608 lira 77 kuruş. Evet, üçüncü firmamız Öztur. Evet. Öztur. Birim fiyat teklif mektubu var. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Cetveli var. Geçici teminatı uygun 31.10.2022. Banka referans mektubu var. Bilanço bilgileri var. İş bitirme var. Oda kayıt var. İmza silki var. Sicil gazetesi var. Vekaletname var. Kasko değer listesi var.
Evet, firmamızın fiyatını açıklıyorum. 7.991.245 lira 71 kuruş. 7 milyon 991 lira 7 milyon 991 bin 245 lira 71 kuruş. Evet, komisyonumuz ihalemizi birinci oturumu kapatmak üzere. Siz değerli katılımcılara teşekkür ederiz. Komisyonumuz gerekli incelemeleri yaptıktan sonra Kamu İhale Kurumu KİK üzerinden yasal süre içinde size tebligat yaparak ihaleyi sonuçlandırmış olacaktır. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Ben tebligat.